Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler hepinize. Antika oya sevenler, daha doğrusu benim gibi boncuk hastası olanlar, sırada çok örnek var. Takipte kalın derim. Fazlasıyla örneklerim birikmiş durumda. Sayfa dolup taşacak, bilginiz olsun. Şimdi elimde bu videoda anlatmak istediğim örneğim bu. Sucuk modeli diyorlar buna ama başka bir isimle siz biliyorsanız yorum kısmından bana ulaşın. Yorumlara cevap veriyorum arkadaşlar. Başlangıçta bu kadar zincir çekebilirsiniz. Mesafe size kalmış eğer tülbentlerde kullanacaksanız. Ama takıda kesip takacaksanız mesafenin de pek fazla önemi yok çünkü keseceğiniz için. Şimdi şu iç kısma 20 tane ben boncuk kullandım. Ama siz daha az kullanabilirsiniz. Çünkü benim boncuğum çok küçük. Bir tık kalınla 17 falan uygun olacağını düşünüyorum. Çok küçük olduğu için ben 20 tane kullandım. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 6, 8, 9, 10. Şu şekilde 20 tane arkadaşlar. Şöyle sıkmanıza gerek yok çünkü bunların içini doldururken zaten zorlanacaksınız. Böyle çok sıkı bırakmanıza gerek yok. Hatta gevşek bırakın. Daha sonra sıkıntı yaşanıyor çünkü. Biraz gevşetelim, öyle kalsın arkadaşlar. Çünkü sıkıntı yaşamak istemiyorum. Gevşek bırakın. Üstünü doldurdukça sıkılaşacak. Şimdi şöyle göstereyim. Şu aradan, ama ipim şu boncuğumun üstünde kalacak arkadaşlar, şu şekilde. Boncuğu şu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle alıp şöyle kapatıyorum. Bakın. Yani ipiniz şuradan değil de boncuğun şu şekilde gelsin. Bağlarken o şekilde gelsin. Bakın. Bağlayın.
Tek tek bütün boncukların arasını şimdi dolaşacağız arkadaşlar. Kolay bir model. Şu şekilde. Takılarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sayısını daha fazla tutup küpelerinizde bile kullanabilirsiniz. Ya da tasarım yapıp değişik bir küpe elde edebilirsiniz. Bakın. Bakın sıkışmaya başladı bile. Gevşek bırakırsanız sizin için daha kolay olacak. Bu ters tarafından yapıyoruz. Örneğimizin düz tarafı bu şekilde kalıyor. Bilin istedim. Tığımı yerleştiriyorum. Bakın. Tam yerleştiremedim ve boncuk alttan çıktı. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Evet. Sıkıştıkça boncuk da koyması biraz zorlaşıyor arkadaşlar. Tamam. Şöyle 2-3 tane alayım.
Ve son 4 tane kaldı. Şununla bunu yapınca. Evet, görüyorsunuz son 4 tane. Arkadaşlar sona doğru sıkıştığı için şurada tutun. Bu şekilde boncuğun kaymaması gerekiyor. Benim yaptığım tarafa kaymaması gerekiyor. Arkada durması gerekiyor. Ve son şurayı da yaptıktan sonra şu şekilde. Evet, son arkadaşlar. Son bir tane boncuğumu da şu bitiş kısmına yerleştiriyorum. Çıktı oradan. Bir dakika. Çıkmaması gerekiyor.
Böyle falan var mı? Böyle. Böyle falan var mı?
Var mutfakta.
Hı.
Bekle beni. Evet arkadaşlar, sapı da yaptıktan sonra 1 2 3 ve zincir çekip artık bitiriyoruz. Bu şekilde.
Hani yok böyle.
Tamam arkadaşlar, bu şekilde örneğimiz.
Börek.
Tamam, vereceğim bir dakika. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.